Hides the green hill in an April shroud.
Zaman hiçbir şeyi düzeltmez. Sadece üzerini örter. Sakladığın acılar bir gün mutlaka ortaya çıkar. Herkes zamanı geri alabilmek ister. Kimi eski güzel günleri tekrar yaşayabilmek için, kimi yaptığı yanlışları düzeltebilmek için. Kimi ise sadece yaşadığını hissedebilmek için ister bunu.
Bizi aldattın be.
Ölmüştün, ölmüştün.
Sen de ölseydin.
Sen ister inan, ister inanma ya da neye inanırsan inan, nasip diye bir şey var abi. Bu kadar basit yani. Olmuyor yani. Zorlamanın manası yok diye bin kere söyledim ben. Her şeyde doğru yapmış olsam bile nasibi yenemezsin kardeşim. Yok, senin bu işte nasibin yok.
I roll big pipes and dream about this life. Oh, yeah, yeah, yeah.